Merhaba değerli öğrenci, öğretmen ve velilerimiz. Bugün sizlere ülkemiz genelinde ve hizmet bölgemizin genelinde mesleki örgün eğitim kurumlarını tanıtacağız. Yaşadığınız, merak ettiğiniz, gitmek istediğiniz bir örgün eğitim kurumunun adresine, telefonuna, orada mevcut olan alan ve dallara ve o mevcut olan alan daldaki öğrenci sayılarına ulaşabileceğiniz bakanlığın sitesini tanıtacağız. Öncelikle benim ulaştığım sayfaya bu videonun açıklama bölümündeki linke tuşlayarak sizler de ulaşabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Mesleki Eğitim ve Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nün sayfası. Bakın, okul alan dal arama motoru diye bir yer çıktı. Biz bu kapsamda Manisa ili, Salihli, Kula ve Ahmetli ilçelerini göstererek ilerleyeceğiz. Şimdi bu kapsamda bakalım. Siz de Türkiye geneli istediğiniz ilin istediğiniz ilçesindeki Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan mesleki liselere buradan ulaşabilirsiniz. Biz Salihli yazıyoruz. Aşağıya mevcut güncel okul listelerimiz geliyor. Gördüğünüz gibi il, ilçe, okul kurum adı, türü, mesela meslek eğitim merkezi de var bakın. Pansiyonu var mı yok mu? Pansiyon varsa tik var. Biz bu kapsamda ilçemizdeki Salihli Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne tuşlayalım. Burada gördüğünüz gibi okulun telefon bilgisi var. Tüm okullara ulaşabileceğiniz için merak ettiğiniz okulları arayıp sorabileceğiniz bir ekran olur. Tabi tercih danışmanlığında esas kendi okulumuzun rehberlik hizmetlerinden, okul rehberlik servisimizden destek almak esastır. Burada bakalım okulun fiziki durumu, alan ve dalları, alan ve dallarını tuşladık. Burada bazı alan ve dallar açıldı. Bakın AMP programı, ATP programı, sınavlı mı değil mi bakın. Sınavlı kısımda tikler var. En altta güncelleme tarihi de yazıyor. Her yıl buranın güncelleneceği kanaatindeyiz. Yine güncelleme tarihine bakarak bir fikir edinirsiniz mevcut okul için. Burada alanlardaki öğrenci sayıları var. Bakalım. Tabi bunların güncel olup olmadığını gene okulu arayarak teyit edersek daha güzel olacaktır. Mesela bizim Salihli ilçemizdeki Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki bilgileri görüyoruz.
Burada eğer bu alan ve dallardan, yani ilçenizdeki tüm okulları tuşladığınızda sizin de gitmek istediğiniz bir dal o okulda mevcut varsa o okulu arayarak mesela bu alan dal hakkında bilgi, bu gene gelecek yıl kontenjanı kaçtır, devam edecek mi öğrenci almaya gibi bilgiler edinilebilir. Bu site fikir vermesi açısından tüm Türkiye geneli, tüm il, tüm ilçeler adına yararlı olacağı kanaatindeyiz. Tercih döneminde de önümüzdeki yıl açılacak dal, bölüm ya da pansiyonun olup olmadığı ya da okul binasının aynı şekilde devam edip etmeyeceğini de detaylı öğrenerek hareket etmekte yarar olacaktır. Biz Salihli RAM olarak hizmet bölgemizdeki liselerin güncel listesini, işte puan, diploma puanı, yerel yerleştirme alıyorsa hangi okullara hangi ilçelerden tercih yapılabiliyor, hangi yerel yerleştirme nereye açık, bunlara ulaşabileceği şekilde hizmet bölgemizdeki tüm ortaokullarla genelde her yıl Mayıs ayında bu listemizi paylaşıyoruz. Soru, görüş ve öneri için videonun açıklama bölümündeki telefon adresinden bize ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.